Öncelikle bu dizi hiç bitmeyenler videomuzu beğensin, ayrıca yorumlara Hançer Kalp Cihan yazalım ve hep birlikte sayımızı yakından görelim. Mukadder Hanım, Hançer'den Beyza'yı konağa geri döndürmesini istiyor. Hançer, Cihan ile Beyza'nın evliliğinin sonlanmasında kendisinin de rolü olduğunu düşündüğü için bu görevi üstleniyor. Ancak Beyza'nın konağa dönmek için koyduğu tek şart herkesi şaşırtıyor. Artık Cihan ile aynı odada yaşamak ve gerçek bir çift gibi davranmak istiyor. Bu hamle Beyza'nın Cihan'ı tamamen kazanma arzusunu ve Hançer'in konumunu sorgulamasını tetikliyor. Hançer'in ikilemi. Beyza'nın bu beklenmedik teklifi Hançer'i zor bir seçimle karşı karşıya bırakıyor. Cihan'ın Beyza'nın şartını kabul etmesi durumunda Hançer'in gerçekleri açıklaması, bebeğin babasıyla ilgili sırrı kaçınılmaz hale gelebilir. Peki Hançer, sevdiği insanı kaybetmemek için sessizliğini koruyup bu durumu kabullenecek mi, yoksa dürüstlüğü seçip Cihan'ın kararını etkilemeye mi çalışacak? San'ın gizli planı, San'ın Develioğlu ailesinden intikam alma niyeti artık netleşmiş durumda. Babasının ölümünden Mukadder'i sorumlu tutan San'ın, Metin'in akıl hastanesinde tutulduğu gerçeği ne zaman ortaya çıkacak? Bu sır dizinin temel dinamiklerini değiştirecek bir dönüm noktası olabilir.